Sayın yetkililerim, bu videoyu Gürcistan'ın Vladikavkaz kapısından çekmekteyim. Ortalama burada bekleme sürem 13 günü doldurdu. Dağların arasında yol kenarında beklemedeyiz. Yolda görmüş olduğunuz gibi iki şeritli. Ve bu yolda hiçbir şekilde tuvalet ihtiyacımızı veyahut da gıda sorunumuzu telafi edemiyoruz. Burada mağdur durumdayız. Birçok arkadaşımızın yakıtı bitmek üzere. Ve halen beklemedeyiz. Hiç kimseden bize açıklama yapılmıyor. İnsanlar burada mağdur. Sayın yetkililerim, bizim sesimizi duymanızı ve bu konuda bizlere açıklama yapmanızı beyan etmekteyim. Ve bu sıra ilerledikçe ilerliyor. Şu an bulunduğum konum dağların arasında bir yer. Ortalama gümrük kapısına da 35 kilometre uzaklıktayım. Sıra bu şekilde uzamakta. Daha da ileri taraflara gidiyor. Yol dağlık olduğundan dolayı tam olarak videonun içine alamıyorum. Fakat burada birçok arkadaşım mağdur durumda. Sizlerden tek ricam bizlere yardımcı olmanızı, buradaki gıda sorunumuzu, bekleme süremizi azaltmanızı talep etmekteyiz. Sıra buradan ileri devam ediyor. Bilmiyorum bu videoda tam olarak gözüküyor mu? Sayın yetkililerim, bizlere yardımcı olmanızı talep etmekteyiz. Burası Vladikavkaz kapısı ve ortalama 36 kilometre uzaklıktayım kapıya. Günlerden beri burada yatıyoruz.
Gerisi de 45 kilometre şu an.
Evet Şenol abi.
Gerisi de 45 kilometre olduğundan dolayı tam 18. gün oldu buradayız. Ne olacak olduğunu da bize hiçbir polis açıklama yapmıyor. Gümrük sahası da bize yapmıyor. Araçlarımızın termokinlerin yakıtları bitti. Robostalarımız çalışmıyor. Ondan dolayı böyle bekliyoruz.
Yakıtlarımız bitmek üzere.
Bir açıklama bekliyoruz.
Saygılarımı sunuyorum. Bilgilerinizi arz ediyorum.